dört Ocak Cellat otuz altı canlı yayın açtı. Hep beraber izleyelim.
Nasıl?
Götüme benziyor.
Niye?
Ben götüme de maske yapıyorum ya.
<laughs> Ter, şerefsiz, terbiyesiz terbiyesiz konuşma Mehmet. Eğer anneleriniz yanınızda izlerken bunu duyduysa e, terbiyesiz olan kişinin ismi Mehmet. Anneciğim, babacığım, benimle alakası yok. Evet. Evet, böyle. Yüzüme on kilo boya sürdüm. Sonra gittim gittim gittim. Bilgisayarı açtım. Yüzüme ışık verdim. Evet. Oldu. Kaşları nerede alıyorum? Kaşlarımı kendim alıyorum. Arkadaşlar vallahi ben başka birine döndüm. Arkadaşlar. E, bu maskeyi nasıl buldum? Hemen maskeyle olan hikayemi anlatayım. Arkadaşlar maskeyle şu şekilde oldu. Onur çantasından çıkardı verdi, bu kadar. Ellemesene. Ya ellesim geliyor benim buna dokunasım. Panda gibi olduk. Noel Baba'nın geyiği gibi olduk. Eskişehir'e gitti. Ya bir dur. Ah. Vah. Bu yüzüme garip garip şey yapıyor. Vah. Gene kim sallamış bana? Oğlum yürü gidin lan hayatımdan. Yürüyün gidin hayatımdan. Basket. Kimse sallamasın artık o. Baksanıza işinize, yüzünüze, gücünüze, yüzünüze lan. Teşekkürler. Nasıl ya? Sıkıştık çok dünya arasında. Evet bakalım kimler yayında. İnsanlara birazcık soralım. Ben bunu yüzüme yaptım ama nereye kadar? Dur. Bir insan alıyorum şimdi, soracağım ona. Hemen bakıyorum insanlara. İnsanlara şöyle bakayım bakayım. Ee, Türk Türk lazım bana. Türk teyze ta, teyzemsi bir şeyler lazım bana. Türk teyzemsi teyzemsi bir şeyler lazım arkadaşlar. Elinde teyzemsi yayın açan TikTokçu teyzemiz varsa bana lütfen yönlendirirseniz çok mutlu olurum. Türk'üm, Türk, Türk teyzemsi bir şeyler. Türk olması da olur, Kürt olsa da olur. Hiç fark etmez. Aynı şey zaten. Yani dilinden anlayayım istiyorum yani. Arda Çalışkan teşekkür ediyorum. Hele bir kız al. Hele bir kız al. Ben evet böyle ok böyle okunuyormuş sanırım. Hele bir kız al. Evet dur birilerini alıyorum ben. Vallahi dayımayı. Aha bir tane dayı buldum. Allah'ıma. Dur alayım. Dur alayım bir konuş.
Birden açıldı ya, ben yardıma çıktım. Yoksa çıkmazdım zaten orada.
Şirin, hadi görüşürüz ya, ben çıkayım biraz, benim gözlerim ağrıyor. Hadi görüşürüz.
Tamam Berat, iyi geceler, ben de çıkıyorum. Tamam ki hadi görüşürüz.
Hi.
Hello.
Diyorum ya, yeter ya.
Where are you from? Turkey.
Ha tabii ne var? Ne var ki?
Türkiye.
Çay filmi var bu ne?
Türkiye.
Ha?
Ma- what is your name?
Senin için internet sana var.
No, internet var ya.
Name. Name. Ali, Ali, Ahmet, Mehmet. What is your name?
Ha? Tebirçi bir, tebirçi ne bir xora hem
Name. My name is...
Var mı?
Abi niye konuşmuyorsun abi Allah'ın aşkına? Abi konuşsana sen Allah'ın aşkına.
Ne?
Niye konuşmuyorsun? Kulaçiya, kulaçiya. Ne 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 ne. Abi. Abi neden konuşmuyorsun? Allah aşkına. Söyle, konuş. Allah'ını seversen. Abi ben gidiyorum.
Nerelisin? Nerelisin?
Sen beni koparttın. Ben Karslıyım.
Niye? Van.
Van. Kars abi Kars.
Kurmancı.
Kurmancı ne?
Şanı zanı.
Aa. Abi ben gidiyorum.
Ouch.
Kapatıyorum abi ben. Gidiyorum.
Tamam.
Hatır ete.
Serçava.
Çava. Gulaçiya. Arkadaşlar az önceki abimiz diyorum what is your name? Bana diyor Van. Sen, sen ne dedin? Dur. Durun durun. Daha dur devam ediyorum almaya. Durun. Oley be. Beni tanımayan bir Türk buldum sonunda TikTok'ta. E şöyle. Oo teyze sen ne yapmışsın teyze? Oğlum durun bir sürü teyze buldum. Allah'ıma var ya teyze cennetine düştüm. Bay Komutan kırk altıdan bir para yağmuru geldi. Bay Komutan teşekkür ediyorum. Mahmut Buse teşekkürler. Rıza Sinaplı gayrimenkul. Rıza Sinapli. Sinaplı teşekkürler. Sen ve ben yirmi beş. Ayıcık için teşekkür ediyorum. Kuzgun teşekkür ediyorum. Bolca bolca selamlar, sevgiler, saygılar, teşekkürler. Canımsınız, hayatımın anlamı. Dersim. Dersim, Dersim. Dersim iki bin on yediden iki tane asa geldi. Teşekkürler Aslı, teşekkür ederim öpücük için. Arkadaşlar ben artık bunu izmen çıkarayım. Allah aşkına. Allah aşkına çıkarayım.
Yayın donuyorsa şu an vallahi elimden gelmiş yok. Hop. Baç. Öpüldüm. Attive. Teşekkürler Asa için. Şimdi durun. Bir saniye, bir saniye. Oo, bana bir sürü seni seviyorum iki bin yirmi bir geldi. Ya sende bundan var mı? Yoktur ki. Evet, aşağı iniyorum, teyze bulmuyor. Teyze bulmaya iniyorum. Ya da amca. Oo. Teyze, amca bulursam çok güzel olur. Çok güzel olur. Arkadaşlar benim anlamadığım şeyler var. Ee, her gün yeni bir e, sevgilim ortaya çıkıyor. Eski sevgilim. Lütfen beni bu azaptan, lütfen beni bu şeyden kurtarın. Lütfen beni böyle şeylerden kurtarın. Her gün yeni bir tane sevgilim ortaya çıkıyor. Ee, bazıları hiç sevgilim ama bazılarını hayatımda hiç görmemişim. Bazılarını hayatta bir iki kez görmüşüm, arkadaş demişim. Ee, ah! Dünya, dünya. Alparslan teşekkür ediyorum. Çıkra. Ya şu maskeyi çıkra artık. Durun bir kişi de alayım öyle çıktıracağım. Bu sanırım yüzüme garip etkiler yapıyor şu an arkadaşlar. Yüzümde garip şeyler hissediyorum. Oğlum İsmail Y K gene. İsmail Y K bayağı açıyor galiba burada yayın. İsmail Y K yayıncı. TikTok yayıncısı. Sorarsanız öyle söyleyeyim. İsmail Y K kimdir? İsmail Y K TikTok kullanıcısıdır. Seviyoruz kendisini. Aha! Dur dur, teyze bulmamız lazım. Hep amca alıyoruz ya. Oo. Dur dur. O ne?
Jelibon yer misin?
Oo, Onur da Onur Bey'den bir jelibon. Onur ben buna niye tıklamıyorum? Tek seferde yalnızca bir davet gönderebilir.
Başka birine davet göndermişsin.
Oo ya Selma diye birine gönderdim ben. Allah izin vermedi vallahi kız almama. Yemin ederim. Allah Allah işte. Allah'ım kurban olurum. Ne oluyor? Tamam durun durun bekle şimdi bekle. Şimdi bekle hemen hallediyorum. Mazlum Taş teşekkür ediyorum aylar için. Şu an arkadaşlar attığınız hediyeleri çok göremedim. Kusura bakmayın sen ve ben teşekkürler ayıcık için. Attığınız hediyeleri çok göremedim çünkü o şey adam alma yerine bakıyordum. Tamam tamam sakin sakin. Semra teşekkür ediyorum. Şu an bir, bir arkadaşlar şu an göremiyorum attığınız hediyeleri. Anlık olarak. Emre Kezer teşekkür ediyorum. Yunus Bulut teşekkür ediyorum. Sağ olun sağ olun var olun. Şimdi şöyle bakayım. Şimdi ya şimdi şey almak istemiyorum. Şimdi bir kız alacağım, Kezban çıkacak sonra onunla, onunla uğraş bir ton.
Biz gidip geliyoruz.
Nereye?
Yerdeyiz yine.
Gidiyorsunuz mu?
Geliriz yirmi dakika.
Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin.
Yarım saate geliriz.
Yarım saatte olmasın. Çok olmasın. Valla ben bakıyorum. Buradan teyze amca alayım. Siz de gidin takılın kardeşim. Ben burada teyzelerle amcalarla mücadele edeyim. Ben teyzelerle mücadele vakfı mıyım? He?
Kurbanı. Abi sen Allah'ına beni izlerken şu an niye böyle bakışıyoruz abi? Sen Allah'ına söyle. Abi ben boş veriyorum. Abi sen kazandın. Tamam sen kazandın abi. Sen kazandın. <laughs> Kervano. Abi sen kazandın abi, konuşalım artık. Abi nasılsın? Of ulan ne oluyor? Abi ne haber abi?
Ne yapıyorsun abi, bu ne ya? <laughs> Oo.
Abi nasılsın? Abi sana kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Ben kaçıyorum. Allah'ım baş üstüne abi.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah abi, sağ olasın.
İlk açtım abi. Daha, daha yeni canlıya girdim.
Tamam abi. İlk defa. Abicim teşekkür ediyorum geldiğin için. Sana sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olasın. Eyvallah. Arkadaşlar biz çıkalım isterseniz yazanlar cidden az önce çok haklı. Çünkü abiyle sadece on beş dakika bakıştık. Ee... <laughs> La bu niye gitmiyor? Ben bunu gideyim çıkarayım. Hadi gidelim. Hadi gidelim çıkarmaya. Hop güm. Gördünüz mü?
Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.